Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Ben Yüksel Seçkin. Bugünkü videomu e, köyde tarımla alakalı konuşmak istiyorum. Köydeki tarımdaki ticaret nasıl kar edilir, nasıl e, karar vermek gerektiğini. İşte ben köylü olmuş olsam, buradan da e, bütün köyüme selam olsun, arkadaşlarıma selam olsun e, ve bütün takipçilerime selam olsun diyelim. Ve şöyle söylemek istiyorum. Bir şeyde ne kadar mal ürettiğin önemli değil. Ne ürettiğin önemli. Veya genelde bizim köylülerimiz e, geçen sene şeftaliden bahseder. Şeftali çok para ettiği zaman otururlar bütün sene kaç tane şeftali ağacı büyütebiliriz fazla diye. Halbuki e, kar geçen sene neyin kar ettiği değil, bu sene neyin kar edeceğim. Bu sene neyin kar edeceğini öğrenmek için de size bir tüyo vereyim. Bilenler muhakkak ki vardır ama bilmeyen kardeşlerimize de en azından onlara ticari bir e, bilgi verelim ki onlar da kar etsin. O arkadaşlarımız da boşuna emek sarf etmesinler. Arkadaşlarım, tüyo şöyle. Hiçbir kitaptan gelmiyor. Bu bir e, benim eğitimimle alakalı veya otuz beş sene ticaret yapmamla alakalı. Benim yerim olmuş olsa ben tarım yapacaksam şunu yaparım. En son ekecek adamlardan biri ben olurum. Piyasaya bakarım. Piyasada köyüme dolaşırım. Köyde kim ne ekiyor ona bakarım. Herkes ektikten sonra bakarım ki en az ne ekildi? Patlıcan ekildi. Ee, piyasada başka köylere bakalım. Patlıcan eken çok var mı? Yok. Ondan sonra derim ki ben e, patlıcana biraz ağırlık vermek zorundayım. Bakarım ki biber azdır. Bibere ağırlık veririm. Domates azdır, domatese ağırlık veririm. Yani geçen sene domates bir lira bile etmiş olsa bu sene hiç kimse domates yapmayacaktır. Çünkü diyecektir ki vay para etmedi. Ama bu sene domates olmadığı için arz talep dediğimiz ticarette bu herkes, e, bütün eğitim alanında insanlar bilmesi gerekiyor. Bir şeyin e, talebi varsa yani onu, onu sunabilirsin ve satılır. Çünkü para da eder. Çünkü piyasada yoktur. E, nüfus orantılı bakılır bunlara. Onun için sizlere şunu söylüyorum. Bir dahaki sene kar edeceksiniz ve bana dua edeceksiniz. En son siz ekin. İyi hesaplayın ve olmayan bir şeyi veya çok az ekilen bir şeyi siz ekin ve göreceksiniz ki sizin malınız para edecek. Ve bu tüyoyu da unutmayın. Ben Yüksel Seçkin, teşekkür ederim.